Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Bugün sizler için şöyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Ee, yakın zamanda o senin hayatına gelecek. Ama niçin gelecek? Ona bakalım. Hayatını hangi anlamda değişecek? Hangi alanında değişecek ona bakacağız. Her zaman olduğu gibi ilk başta senin karakter özetine bakacağız. Eğer kendini tanırsan açılım senindir. Ee, karakter özeti sana ait değilse o zaman açılım sana ait değil. Ee, zorlamanın da anlamı yoktur. Kolektif e, açılımlar olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Herkese uyumlu olmayabilir. Bunu her seferinde söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı da unutmuyoruz. Evet, bakıyoruz şimdi kimdir? Oy. Kimdir burada? Oo. Hayatta çok darbeler almış. Hayattan e, gerçekten çok e, aşırı darbeler almış bir insan var burada. Çok çaresizlikler görmüş, çok mutsuzluklar görmüş. Gerçekten çok zorluklardan geçmiş bir insan var. Yani birçok insanın kaldıramayacağı şeylerden geçmiş bir insan enerjisi var burada. Ama ne olursa olsun bu insan diyor çok e, güçlü bir insandır. Güçlü bir karakter var burada. Yani bunu o anda yaralayan, inciten, üzen, kahreden her ne olursa olsun bu çok uzun sürmüyor. Toparlıyor kendini. Kendi küllerinden doğan, sayfamızın ismi gibi yani Fenix kuşu gibi kendi küllerinden doğan bir insan var. Yani ne olursa olsun yani kendini toparlıyor. Yeniden yani küllerinden doğup kendi kendine motive edip hayata devam eden, hayatını daha iyi konumlara getirebilen. Oo. Evet, burada çok aşırı güçlü bir karakter var arkadaşım. Çok güçlü bir karakter var. Ee, işte Allah dağına bakıp e, kar verir e, diyoruz ya. E, o misal. Güçlü insanların her, hakikaten imtihanları da çok güçlü olur. Sınavlar da çok güçlü olur. Zorlukları da çok e, ağır olur onların. Ve burada çok e, güçlü bir karakter olduğu için yani e, önüne çıkan her türlü e, engeli aşabilecek bir insandır. Başkalarının zorlukla aşabilecekleri engellikleri, engelleri bu insan çok kolaylıkla aşabilir. Yeniden kendi stabilliğini kurabilen, sıfırdan, sürekli sıfırdan başlayabilen bir karakter var burada. Bu bunun gözünü korkutmuyor. Ayrıca bu insan, şunu da söyleyeyim. Evet. İki büyük arkana şunu gösteriyor.
Özellikle iş konusunda. Özellikle iş konusunda. Bu insan hangi işi yapmaya başlarsa çok başarılı bir iş insanı olacaktır. Kendi alanında aşırı başarılı bir insan olacaktır. Özenecek bir insan. Herkes buna özenebilir bu insana. Bunun başarılarına, bunun e, yaptığı şeylere, e, bunu taklit eden insan çok olacak bu insanı. Çünkü iş konusunda aşırı e, başarılı bir insandır. Hmm. Maddiyat konusunda da bu insan e, yani hem maddiyatı seven hem de ne olursa olsun e, yerinde durmayan çok aktif bir kişiliğe sahiptir. Ne olursa olsun e, parasını taştan çıkarır derler ya, öyle bir insan var burada. İyi, güzel. Güçlü bir kişilikle karşı karşıyayız. Hadi bakalım. Şimdi bakıyoruz. Bu güçlü kişiliğin hayatına, hayatın değişecek. Ne ya da kim geliyor? Gerçekten değişecek şeyler bekliyor seni. Değişimdesin şu an. Bakalım. Nedir bu değişim? Hmm. Burada nasıl bir değişim var? Arkadaşım, burada senin çok büyük yorgunlukların var. Yorgun bir insan var burada. Artık ne yaşadıysan. <clears throat> Bayağı bir mücadele veriyorsun. Ve bu mücadele seni yormuş. Ama senin hayatına ciddi anlamda değişimler geliyor. Bu değişimler nedir? İlk önce sana şunu söyleyeyim. Enerjin değişecek senin. Çok aktif bir enerjiye geçiyorsun. Enerjin şu anda senin eğer düşüşteyse yükselecek. Ee, çok yüksek enerjinin frekansları yükseliyor. O frekanslar, o yükselen frekanslar sana neyi getiriyor? Hayatına senin sevgi geliyor. Askıda kalan, askıda kalan bir sevgidir. Hayalini kurduğun bir kişilik olabilir, hayalini kurduğun bir sevgi olabilir. Bak o frekanslar senin hayatına onu çekip getiriyor. Peki. Evet, burada gerçekten çok zorluklardan geçmiş bir insan var. Peki.
Hmm. Çok burada e, gerçekten e, namertlikler görmüşsün, yıkımlar görmüşsün. Ne bileyim işte seni inciten, e, ciddi anlamda senin e, yıkan insanlar görmüşsün. Ama karakter özetinde de gördük ya, bu insan bunları çabuk atlatıyor. Senin hayatına gerçekten de e, güzel bir sevgi geliyor. Bize onu gösteriyor kartlar. Tamam. Bu değişim daha çok sevgiyle alakalıdır demek ki. Oh. Güzel. Süper. Arkadaşım, senin hayatına nasıl değişim geliyor? Senin hayatına öyle bir insan geliyor ki bu insanla aklın onda kalacak bir insan değil. Acaba bana doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, nasıl olacağız, nasıl e, ilerleteceğiz, bilmem işte hmm, bu insan bana bir güven verecek mi, bununla bir yarınımız olacak mı, bununla hayatımız e, nasıl gelişecek? Bu sorular, bu soru işaretleri olmayacak senin kafanda. İlk başta güveneceğin bir insan olacak. Aranızda çok güzel frekans olacak. Ee, karşılıklı sevgi, uyumlu, uyumlu olacaksın bu insanla. Hiç senin güvensizlik sende oluşmasına izin vermeden bu insan sana öyle bir izlenim verecek ki e, diyeceksin evet ya budur. Hı hı. Hayalini kurduğum insan gerçekten de budur. Yani buldum o insanı. Sonunda geldi. Sonunda o insanı e, buldum diyebileceksin. Hı. Süper. Ben daha çok evliliğe yani evliliğe gidecek diyorum bu. Evliliğe gidecek yani bu ilişki. Hayatınıza gelen bu insanla ilk başta ne yaşarsanız yaşayın. İsterseniz sadece çıkma olsun, görüşme olsun, buluşma olsun, sıradan bir ilişki olsun, düzenli bir ilişki olsun, ciddi olsun, ciddiyetsiz olsun. Nasıl başlarsanız başlayın. Ki zaten ciddiyetsiz başlayacağınız gözükmüyor. Ama bu ilişkinin sonu evliliğe gidecek. Kalıcı bir insan. Peki. Güzel. Peki. Bize gösterdi şimdi kim geliyor. Bu insan madem geliyor, bakalım hangi değişimlerle geliyor? Senin hayatında neyi değiştirecek bu? Bakalım.
Aslında e, o kadar çok seviniyorum ki böyle açılımlar olduğunda. Çünkü çok güzel şeyler çıkıyor. Yani maşallah diyelim. Bu insan hangi yönde senin hayatın değişecek? Şu yönde değişecek arkadaşım. Ee, sen buna karşı biraz böyle güvensiz şüpheyle yanaşabilirsin de ama gerek yok. Bak sonda çıkan kartlar ne diyor? Gerek yok yani. Kendini o olumsuz şeylere e, odaklama. O notlarda kalma. Oraya kodlama kendini. Nasılsa her şey güzel başlıyor sonunda, yani bu da e, bir karaktersizliğini gösterecek falan. Öyle değil. Birincisi, bak bu insanla senin e, kadersel bir bağın var. Kesinlikle. Kadersel bir bağ olarak geliyor bu senin hayatına. İkincisi bak e, iki büyük as şunu diyor. Ciddi anlamda kendine e, bu insanla tanıştıktan sonra şunu söyleyebileceksin. Evet, bu benim beklediğim insandır. Sonunda buldum ben o kişiyi. Ya da o geldi beni buldu. Bunu söyleyebileceksin. Ve bir süre sonra kendini bu insanla o kadar mutlu hissedeceksin ki ilk başlarda çok büyük şüpheyle yaklaşacaksın. Korkularım var. Ee, o kadar mutlu, huzurlu, konforlu hissedeceksin ki kendini bu insanla. Hani e, hayatına bazen öyle insan geliyor ya, e, dersin ki evim sensin. E, onun yanında kendini o kadar e, yabancı gelmez. Onunla yaşadığın, onunla geçirdiğin zaman bilmem onun evinde olsun, senin evinde olsun. Nerede olursanız olun, onunla birlikte e, geçirdiğin zaman tabii ki partnerlerin birbirine alışması, e, yani ısınması var. Bu herkes için e, geçerlidir. O bayağı bir zaman alıyor insanlarda. Bir süre sonra tabii ki yanında iyi kötü kendini e, yani yabancı gibi hissetmiyorsun. Ama bu herkeste geçerli olmaz. Bazı insanların yanında olduğunda hiç yabancılık çekmezsin. Dersin ki evim sensin yani. O kadar onun yanında huzurlu olursun, o kadar rahat olursun, o kadar mutlu olursun. Ee, bunun yanında da sen kendini öyle hissedeceksin. Ve bir anda bir anda başlayacak senin hayatında bu gelişmeler. Baksana. Yani bak bu insanla süper ya. Süper. Ee, bununla o kadar uyumlu olacaksın ki. Çok uyumlu olacaksın. Çünkü bu insan da kendi konforuna düşkün bir insandır, sen de. Bu da maddiyata önem veren bir insandır, sen de. Stabilliğiniz, kendi konfor alanınız, e, disiplinli yaşamaktır, ne bileyim işte planlı programlı yaşamaktır, e, lay lay lom hayatı sevmemektir. E, düzenli düzenli e, hayatı seven insanlar var burada.
E, maddiyatı seven insanlar var burada. Ne olursa olsun kendi konforundan e, taviz vermeyecek insanlar var burada. Bir şey alacaksa en güzelini alacak. Bir şey yapacaksa onu mükemmel yapmaya çalışacak. Burada e, bu konuda karakterleriniz aşırı uyumludur. Ortak çok noktanız var. Yani burada şöyle insanlar e, yok. Birisi diyecek ki e, ya ne bileyim işte ben e, lüks bir restoranda e, Fucitino Michitino seviyorum. Öbürü de diyecek ki ekmek arası bilmem <laughs> köfte balık <laughs> ne olursa olsun ben yiyeceğim. Hayır. <laughs> Farklı dünyaların insanları değil bunlar. Yani ya ekmek arası köfte yiyecek işte ya da gidecekler lüks bir restoranda işte fucitino michitino yiyecekler. İkisi de birbirine çok uyumlu insanlardır ama ben yani <clears throat> daha çok lüksü tercih eden insanlar görüyorum burada. Çünkü konforlarına çok aşırı düşkün insanlar var burada. Ee, bir de bu insanlar e, ailenin önüne hiçbir şey koymuyorlar. Aile bunlar için çok önemlidir. Hmm, baksana. Ee, sana bir tane de sevindirici bir haber söyleyeyim. Bu toksik bir ilişki olmayacak. Kesinlikle toksik bir ilişki değil. Dedim ya, bu insanı tanıdıkça şunu söyleyeceksin. Evim sensin. Çünkü bununla kendini toksik bir halde hissetmeyeceksin. Mm-mm. Kesinlikle hissetmeyeceksin. Hmm, nasıl söylesem? Çünkü bu insan sana şeytanla gelmiyor. Bu insan sana ilahi adalet tarafından geliyor. Peki o zaman merak ettim. İlahi adalet e, sana bu insanı niçin gönderiyor? Yani belli zaten ama senin yani hangi çabana bağlı olarak. Hmm. Bak, boşuna dememişler. E, bizim kaderimiz çabamıza bağlı olarak yazılıyor. Bu gerçektir. İlahi adalet neden bu insanı sana gönderiyor biliyor musun? Hmm. Çünkü kendin sen toksik bir insan değilsin. Kendin insanlara toksik ilişki yaşatan birisi değilsin. Çevrene karşı zehirli bir insan değilsin sen. Kalbin temizdir. Huzur veren bir insansın. İnsanlar senden o huzur enerjisini alıyorlar, anladın mı? Yılan gibi çevreye böyle zehir, akrep gibi, yılan gibi zehir bırakmıyorsun.
Huzur. İnsanlar senden çok güzel enerji alıyorlar, teselli alıyorlar, bilmem rahatlık alıyorlar, kalpleri e, rahatlıyor, huzur buluyor seni görünce, seninle konuşunca, e, seninle iletişimde olunca. Ve şu anda senin o, o yaydığın frekansların, yaydığın o enerjinin insanlara verdiğini, yani ektiğini biçeceksin. O tarzda da sana insan gönderecek. Ve şöyle bir şey de var burada. Ne zaman, nereden gideceğini çok iyi biliyorsun. Kendine bir kere saygın var. Ya burada mutlu değilsen ben burada durmuyorum yani, gideceğim. Karşımdaki insan beni mutlu etmiyorsa ben gideceğim ya. Eğer burada bir seçenek yapmak gerekiyorsa, bir seçim yapmak gerekiyorsa o seçimi ben kendimden yana yapacağım ve gideceğim. Arkama bakmayacağım. Fark etmez. Ben orada kaç sene emek verdim, ne var orada, ne bırakıyorum, neyi dağıtıyorum fark etmez. Önemli olan bana burada saygı duyulmuyor, duyulmuyorsa, benim değerim burada bilinmiyorsa ben burada kalmıyorum, gidiyorum. Bunu diyebilecek bir insansın. Diyorsun ve yapıyorsun. En önemlisi, ondan daha önemlisi. Söylüyorsun ve yapıyorsun. Sana karşı saygısızlık yapmak çok zor bir şeydir. Çünkü bir kere sen kendin kendine saygısızlığı asla kabul edecek bir insan değilsin. Biz kendimize hangi değeri veriyorsak çevremiz de bize mutlak bir şekilde o değeri vermek zorundadır. Onun dışına çıkamaz. Çünkü ağzının payını alacak o zaman. Ve e, çok çalışkan bir insansın. Bir şeyler yaptığında o kadar içten yapıyorsun ki, o kadar e, emek sarf ediyorsun ki o şeye. İlk başta da kendi ailen, kendi yuvan, e, kendi evin, sevdiklerin. Çok güçlü bir karaktersin. Güçlü bir karaktersin ve hayatına gelen insan da e, sana uyumlu ve hitap edebilecek bir insan olacak. Şimdi e, şöyle bir şey söyleyeyim. E, güçlü karakterle e, zayıf ve güçsüz bir karakter e, imkansızdır. Baş edemezler. Bu toksik bir ilişkiye çevrilecek zamanla. Çünkü neden biliyor musun? Senin karşındaki o zayıf insan senin ne kadar güçlü olduğunu görecek, farkına varacak. Hmm. Ve sana hitap edemedikçe, sana uyum sağlayamadıkça o ne yapmaya çalışacak? Seni manipüle etmeye başlayacak. Zehirlemeye başlayacak seni. Senin özgüvenini kırmaya çalışacak, bilmem kendini senden daha üstün olma, olduğuna inandırmaya çalışacak. Çalışacak da çalışacak. Ben onlara da, öyle insanlara da acıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü onun yerine oraya harcadığı çaba yerine o çabayı kendini güçlendirmek için, kendini geliştirmek için harcasa belki daha güzel yerlere gelebilir. Ama yanlış yerlere harcıyor. Ee, ve biliyorsun hayat öyle bir şey ki sana uyumlu olmayan bir insanla bir yola çıkmak bu zulümdür. İki taraf da birbirine zulmeder burada. Herkes kendine uygun bir insanla bir yola çıkarsa bu daha mantıklı olacak, bu daha güzel olacak. Ee, Sadece sevmek yetmiyor bazen arkadaşlar. Birbirlerini anlayabilmek, anlaşabilmek, uyumlu olmak, kafa yapıları aynı olması, dünyaya aynı pencereden bakmaları, ortak noktaların olması insanların çok önemlidir. Çünkü sevgi bir yere kadardır. Bir yerden sonra artık sevginin yerini başka şeyler alabilir. Yani aynı insana biz sürekli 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 aşık bir enerjide kalamayız. Bir süre sonra aşk geçebilir, yerine başka şeyler alabilir. Ama uyumlu olmak, anlaşabileceğimiz bir insanı belki birkaç sene sonra o aşk dediğimiz şey yerini başka şeylere bırakabilir ama ona karşı olan sevgimiz baki olarak kalabilir. Hatta seneler geçtikçe daha çok güçlenebilir. O yüzden bu şeylere dikkat etmek lazım. Her şeyi kendi kontrolünde tutmayı, gözetleme, insanları gözetlemeyi çok seviyorsun sen. Hı. Hı hı. Bak. Ee, evet. Birçok arkadaşlarımızın, hatta dünyada milyonlarla e, yapmak isteyip de yapamayan insanların yaptıklarını, yapamadıklarını yapabilecek bir karakter var burada. Yani e, izleyen kişilerden birçoğu bu karakterdedir. Karşındaki insan seni yor, mesela atıyorum öyle bir ilişki yaşıyorsun, öyle bir evlilik yaşıyorsun ki bu insan sürekli seni askıda tutuyor. Bir var ortada, bir yoktur. Bir buradadır, bir bilmem cehennem dibindedir. E, bugün seviyor, yarın yoktur. I-ı. Bununla senin e, arada da geldiğinde hayatım seni seviyorum, işte e, basurum çok acıyordu, tedavisine gitmiştim falan, o yüzden ortada yoktum, şimdi geldim. E, bu masallarla senin gözünü kapatamıyor. Boş aşk sözcüklerine kanan bir insan değilsin sen. E, sana lagaluga laflar değil, sana ispat lazım. Şunu idrak ediyorsun ki bir insan söylediklerinden değil yaptıklarından ibarettir. Süper bu. Veya karşındaki insan öyle e, çakalca hareketler yaptığında sen hemen onu anlıyorsun. Çünkü her şeyi kontrolünde gözetlemeyi çok seviyorsun. Yani analiz etme gücün çok güçlüdür. Kestirip kökünden kestirip atıyorsun. Gel git gel git, bu sana göre değil. Kökünden kestirip atıyorsun çünkü çok kararlı bir insan. Kararlı ve güçlü bir insan var. Bunu oynatamazsın sen. Kestirdin, attın, sen burada kal. Ben yoluma devam. Ve uğraşmıyorsun. Sen düşmanlarla uğraşmıyorsun. İlahi mahkemeye veriyorsun, bırakıyorsun, yani havale ediyorsun. En güzelini yapıyorsun. Çünkü e, emin ol ki en e, ağır cezaları her zaman e, ilahi adalet veriyor hepimize. O yüzden de en doğrusunu yapıyorsun.
Evet arkadaşım, sen e, izin vermezsin. Baksana seni manipüle etsinler, mutsuz etsinler, bilmem işte sana karşı yalan, fırıldak falan. I -ı. Tamamen kapatıyorsun. Hareketsiz kalıyorsun sen bu insanlara karşı. İyi, güzel. Peki şimdi kartlardan bir de sana küçük bir tavsiye. Daha ne diyelim? O labirentin içinden çıkıyorsun. O bataklığın içerisinden çıkıyorsun. Yeni başlangıçlar, yeni başlangıçlar başlıyor senin hayatında. Çok sağlam temeller atacaksın, emin ol. Aşırı sağlam temeller atacaksın. Hatta birçoğunuzun bu ilişkiden çocuk falan doğurma ihtimali de var. Güzel. Aldık, kabul ettik. Burada da böyle mühürledik arkadaşım. Ee, çok sevindim. Böyle açılım olduğunda ben gerçekten çok seviniyorum hepinizin adına. En kısa zamanda gerçekleşmesi dileğiyle. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.